Herkese merhaba. Bu videoda Google Fotoğraflar'da yedeklemeyi nasıl kapatabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için Google Fotoğraflar uygulamasını açıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra sağ üst tarafta bulunan profil resmine dokunuyoruz. Daha sonra alt tarafta bulunan fotoğraflar ayarlarını seçeneğini seçiyoruz. Açılan ekranda yedekleme seçeneğine dokunuyoruz. Google Fotoğrafların yedeklemesini kapatmak için en üstteki yedekleme ayarını kapalı hale getiriyoruz. Bu sayede yedeklemeyi kapatmış oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.